Kılıçdaroğlu Erdoğan'a sözde Cumhurbaşkanı dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun? Sözde Cumhur.
Bu CHP.
Efendim ben Kılıçdaroğlu'nun her zaman yanındayım. Her zaman da CHP'liyim ben.
Ben değilim. Ben MHP'liyim.
Bu sözü doğru mu?
Benim doğru.
Tamam. Varlık fonu deyince aklına ne geliyor?
Varlık fonu deyince bende bir şey olmadığı için, ben varlığım olmadığı için hiç önemli değil benim için.
Gelmiyor. Bu pazar günü seçim olsa hangi partiye vereceksin?
Ben Resulullah şahit olsun MHP'ye veririm.
CHP. CHP.
Efendim sözde
Resulullah şahit olsun 37 yıl üyeyim, MHP'ye veririm. Ben MHP'ciyim. Erdoğancı değilim.
Tamam.
Ben MHP'ye veririm ama oyumu
Efendim sözde Cumhurbaşkanı dedi Kılıçdaroğlu, ne düşünüyorsun Erdoğan'a?
Ben onu bilmem. Mübarek adam. Bak ne diyorum. Ben MHP'liyim. Alparslan Türkeşçiyim.
Tamam.
63 yıl 78 yaşım doğdum bittim buradayım. Resulullah şahidim olsun. Bak sokakta kalıyorum, trilyonumu kaybettim. Namert çocuğum, bana trilyon verseler oyum MHP'den başka bir yere gitmez. Bu kadar basit.
Varlık fonu deyince aklınıza ne geliyor efendim? Varlık fonu.
Konumda hiçbir şeyim yok. Ben MHP'ciyim.
Tamam, başka soru. Varlık fonu deyince aklına ne geliyor?
Kim?
Varlık fonu.
Ne konum olacak adam adam.
Varlık konu diyor, varlık.
Varlık benim bitti.
Devlet bir fon kurdu ya işte, Ziraat Bankası'nı.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy?
Yine Resulullah şahidim olsa yine MHP.
Sonuna kadar.
Ulan Allah canımı alana kadar MHP. Kafama silah sıksalar yine MHP. Ben MHP'ciyim kardeşim. İnkar etmiyorum. İçerim de bak. Buyur. Ne içiyorum? Yokluktan kolonya içiyorum. Buyur.
Teşekkürler.
Ben size teşekkür edeyim.
Çok sağ olun.
Bende yalan yok.
Tamam.
Ben 20 sene önce hacca gittim.
MHP'nin başkanı kim?
<laughs> Devlet Bahçeli oldu şimdi. Bak, Alparslan Başbuğ ölmeseydi.
28 sene önce mi hacca gittiniz?
Yok, 21 seneden gün aldı.
Gün aldı.
Beytullah'a gündü.
Allah kabul etsin hacınızı.
Kitap okurum. İncil'i, Tevrat'ı, Zebur'u, Kur'an'ı. Birini ezber okuyun. Eğer buradan kendimi asmazsam çocuğuyum. Okuyun. Gelin çağır burada adamı, çağır çağır. Dört kitabı bana biri okusun bakayım okuyabiliyor mu? Bak okur.
Siz dördünü okuyor musunuz?
Allah'ıma şükür, Resulüme şükür olsun.
Okuyor mu?
Kim? Yalan mı?
Dördünü. Yok yok, sordum işte, dördünü okuyorsunuz.
Allah'ıma şükür olsun.
Çok az insan var öyle değil mi efendim?
Bak sokakta kaldım işte şimdi.
E peki dört kitabı okuyan bir insan niye öyle?
Niye öyle? Bak şimdi. Bak bak niye öyle? Ey yavrum ey. Ey yavrum ey niye öyle? Bak size.
Bak niye öyle.
Evet.
Bak bunu görüyor musun?
Zar, evet.
Atayım mı senin 50 kağıdına?
Yok, ben kumara karşıyım.
Ya işte ben bundan oradayım. Yine ama bak 7.70 ediyorum.
He.
Kumar oynamam ben, oynayayım mı? Vallahi oynuyorum. Dün kaç lira kaybettim ben? Bak.
Ne kaybettin?
Dün kaç para kaybettim bunu sor. Alırım da kaybederim de. Buyur atarım sana. Cebimdeki para bu koyarım. Koy buraya atayım.
Ya bırak lan şunu lan.
Ben
Teşekkürler.